Girenleri bak eksi alıyorsun. Sonra topluyorsun. Çıkanları da bak buradaki A'dan hatırla artı alıyorsun. Sonra eşittir sıfır eşitliyorsun. Zaten buna ne demiştim? Girenler eşittir çıkanlar, bir de böyle yapabilirsin.
Tamam.
Yani girenler eşittir çıkanlar derken zaten şöyle olmuş oluyor. Mesela giren olsun, giren akım eşittir çıkan akım, çıkan akım. Sen sadece şunu yapmış oluyorsun. Aslında bunu diğer tarafa atmış oluyorsun. Anladın mı? Bu da ne oldu? Eksi giren artı çıkan eşittir sıfır yapmış oluyorsun. Şimdi bu hale getireceksin. Girenleri çıkanları eşitleyeceğiz. Şimdi ilk birden başlayacağız. Tamam mı? Bunları, şunları da numaralandırmayı unutmayalım tabii.
Tamam.
Burada yaptığım şey şu. İlk önce birden başlıyorum. Birinci düğümden başlıyorum. Bak birinci düğümü yazıyorum. Giren için mesela bu altıya i altı yapıyorum, tamam mı? I altı akım mesela. Tamam mı? Burada giren eksi mi aldım? Eksi i altı. Tamam mı? Bir de şöyle yazarsan daha iyi olur. Mesela bir varsa biri en başa al. Sonra ikiyi al. Anladın mı? Böyle büyük, küçükten büyüğe git.
Tamam.
Tamam mı? Mesela i bir artı olarak aldım. Artı i iki eksi i altı. Bunu neden böyle aldığımı, sırayla aldığımı matris formatına geçmem sebebi aslında, tamam mı? Eşittir sıfır yaptım. Sonra ikinci düğüm. Onda da neymiş? bir giriyormuş, üç giriyormuş, dört çıkıyormuş. Eksi i bir eksi i üç artı i dört eşittir sıfır. Sonra üç. Üçüncüde ne oluyormuş? iki giriyormuş. üç ile beş çıkıyormuş. Eksi i iki diyorum. Artı i üç artı i beş. Doğru mu yaptık? Evet. sıfır. Şimdi dörtteyim. dörtte de neymiş? Dördüncü düğüme dört giriyormuş. Sonra beş de giriyor. altı çıkıyor değil mi?
Evet.
i dört eksi i beş artı i altı eşittir sıfır. Tamam. Bu kadar. Sadece bunu matrise koyuyorum. Tamam mı? Bunu sadece matrise koyacağım. Burada da yaptığım şey şu sadece. A, bak şöyle A I eşittir sıfır. Bu A buradaki katsayı matrisi. Katsayı bu akım.
Bunları farklı farklı şeylerle görebilirsin. O önemli değil. Ama şunu bilmen gerekiyor. Bak, bunu yaparken şöyle sol tarafa, hatta şu denklemleri bir alıyorum. Şimdi katsayı matrisi, tamam mı? Katsayı matrisini şöyle yapıyorsun. Bu senin akım matrisin. Bu akımlar senin kol akımları. Tamam mı? Eşittir. Bu zaten hep sıfır olacak. Şimdi burası bak şurada kol akımları. Tamam, burası kol akımları. Bu zaten katsayıları. Sonra şunu yapacaksın. Bak buraya bir yaz. Buraya iki yaz. Bunlar birinci düğüm, ikinci düğüm. Bak üçüncü düğüm, dördüncü düğüm. Tamam mı? Kol akımlarını da sırayla yaz. Bunlar çünkü ayrı ayrı kol akımı. Bak bunlar kol akımı. Tamam mı? Kol akımı. Buraya başlıyorsun. i bir, i iki, i üç, i dört, i beş, i altı. altı tane var zaten, tamam mı? E, karşı tarafı hep sıfır yapıyorsun. Hep sıfır. altı tane sıfır yapıyorsun. Tamam, altı tane sıfırı koydum. Bu birinci denklemi. Bak bu bir yaptım. Birinci denklemi buraya. İkinci denklemi buraya. Üçüncü denklemi buraya. Dördüncü denklemi buraya. Üst tarafta şunu yaparsan da daha rahat edersin. Üst tarafta da şunu aslında biz geliyoruz. Geliyoruz buraya sıralıyoruz aslında. Tamam mı? Yaptığımız şey şu aslında. i bir, i iki, i üç, i dört, i beş, i altı. Tamam mı? Bunları sırayla yazıyoruz. Evet. Sonra bakıyorum i birde burada i bir varmış. i birin bak katsayısında bir. Tamam mı? i birin katsayısı bir. Bak birinci denklem için. Buraya bir yazıyorum. Sonra i ikide bir var. i üçün var mı? Yok. sıfır, sıfır, sıfır. i altı varmış. O da eksi bir. Kirchhoff'un akım yasası matrisini yap dediğimde bunu yapıyorsun. Tamam mı? Başka bir şey yapmana gerek yok.